Arkadaşlar merhaba. İyi seneler herkese. Yeni yılınız güzellik, mutluluk, huzur getirsin hepinize. Önümüzde bu yaşayacağımız sene için çok kötü şeyler söylense de bizim bakış açımız ve bizim yaydığımız enerji bu senenin nasıl geçeceğine dair kişisel deneyimlerimize yaratacağı gibi bütüne de farklı bir şekilde katkı sağlayacak. O yüzden olabildiğince panik yapmadan, korku enerjisi yaymadan günümüzü en dengeli biçimde yaşayarak bütüne de katkı sağlayabiliriz. Kendi hayat deneyimlerimizi de daha pozitif deneyimleyebiliriz. Uzun zamandır buralarda değildim. Fırsat olmadı. Biraz zihnim dağınıktı. Farklı şeyler girdi araya. Neyse, bugün bir her şeyi bırakıp <laughs> bir şeyler konuşayım istedim. Dengeden konuşmaya çalışacağım bugün sizlere. Denge nedir? Terazinin kefelerini düşünebiliriz. İşte bir şey alırken falan belli bir miktarla diğer şeyi dengelemeye çalışırız. Denge hayatın içinde çok çok önemli. Denge ilk etapta zihinde gerekiyor. Her şey olaylara karşı, hayata karşı dengeli bir bakış açısına sahipsek bu bizim davranışlarımıza yansıyor, konuşmalarımıza yansıyor, ilişkilerimize yansıyor. Ondan sonra duygularımızı daha nötr bir şekilde yaşıyoruz, abartısız. Ondan sonra çevremize daha uyumlu yaşıyoruz. Etrafa negatif ya da pozitif bir katkımızdan ziyade daha dengeli olması gerektiği gibi bilinçli, hani bir şekilde hayatımızı bir kontrol halinde yaşıyoruz. Şimdi denge konusu birçok konuda incelenebilir. Notlar almıştım ben. Hayatın bir matematiği var. Biz dengeyi kaçırdığımız anda o matematik bizi dengeye hizaya getirebilmek için hayatımıza sorunlar karşımıza çıkartıyor. Sorunlu kişileri karşımıza çıkartıyor. İşte parasal sorunlar yaşayabiliyoruz. İlişkilerde sorunlar yaşayabiliyoruz. Ondan sonra çocuklarımızla sorunlar yaşayabiliyoruz. Ne bileyim, Başka neler olabilir? Yaşadığımız sorunların ana kaynağı ya bir öncelikle çarpık bakış açımızdan kaynaklanıyor. Hayata karşı bakış açımızda bir eksiklik ya da yanlış bir bakış açımız varsa dolayısıyla bu bizim davranışlarımıza, duygularımıza, düşüncelerimize ve hayat enerjimize yansıyor. Enerjiler de benim için çok önemli. Çünkü en iyi bildiğim, kendi dengesini sağlama noktasında en çok zorlandığım konu benim aslında kendi enerjimde. Çünkü daha düne kadar yani o kadar enerjimin böyle yükselip kontrolden <laughs> çıkacakmış gibi beni zorladığı dönemler oldu ki hem günlük hayatı yaşamak hem o enerjiyi dengede tutmak hem bu o enerjiyi dengeli bir biçimde hayatın içine aktarmak, akıtmak gerçekten bazen benim için çok zor oldu. Tabii bunu dengelediğinizde de etrafa gerçekten faydalı bir insan oluyorsunuz. Yaydığınız enerji şey oluyor. Ya negatif ya da pozitif değil de huzur verici bir enerji oluyor. Esasında buralarda yapmaya çalıştığım insanlara verebileceğim en önemli şey bu olabilir. Yani bulunduğumuz ortamda yaşadığımız kişilere huzur veren bir enerjimizin olmasını hani öğretebilir miyim diyeyim ya da hani en rahat anlatacağım konu bu olur. Çünkü ben yaşadığım insanlara, birlikte olduğum insanlara huzur veren birisi olduğuma inanıyorum. Çünkü kişiler hakkında herhangi bir yargım yok. Yani onların davranışları, bakış açıları, yaptıkları ettikleri bana davranışları kolay kolay beni etkilemiyor. Dolayısıyla hani duygu üretmediğim için de enerjimde de öyle negatif pozitif herhangi bir dalgalanma olmuyor. Yanımda olanların da <laughs> büyük bir ihtimalle bundan mutlu olduklarına inanıyorum. Her neyse. Şimdi örnekler vererek biraz denge konusundan anlaşılmasına çalışalım. Mesela biz duygularda aşırıya gittiğimizde, dengeyi kaçırdığımızda neler oluyor? Bir olay yaşıyoruz. O olay bizi, o olay hakkındaki zihni yorumumuz nötr değilse Yani çok fazla yorum ekliyorsak negatif ya da pozitif. Pozitif yorum ekliyorsak olay hakkında çok fazla seviniyoruz. Bu çok fazla sevinme de sonrasında olayın içinde barındırdığı negatifleri göremediğimiz için sonrasında o negatifler ortaya çıktığında bize hayal kırıklığı olarak geri dönüyor. Veya negatif yorumlar yaptığımızda zihnimizde orada da şey oluyor, çok fazla üzülüyoruz o olay hakkında. Halbuki yorum yapmak için o olayın olduğu anlar aslında doğru anlar değil. Yani olay olup bittikten sonra yorum bakmak o olaylara birçoğumuz yaşamışızdır. Hani bir şeyi yaşarız, üzülürüz, seviniriz ama yıllar geçtikten sonra baktığımızda, neticelerine baktığımızda üzüldüğümüz şeylere iyi ki olmuş deriz. Bazen çok sevindiğimiz şeylere de tüh sevinmiştik ama arkasından böyle bir şey çıkacağını beklemiyorduk falan deriz. Yani o yüzden yaşarken çok fazla yorum yapmadan, yaşadıklarımıza tanıklık ederek sadece izlemek, bilinçli bir şekilde bakmak, yani dengeli enerji üretmemizi sağlar. Ondan sonra bize tekrar tekrar aynı deneyimleri yaşatmaz. Tekrar tekrar o olayın içindeki iyi ya da kötü demeyeceğimiz olayın net halini görene kadar, dengeli halini görene kadar o olay bizim hayatımızda benzer şekilleriyle tekrar tekrar sorun olmaya devam eder. Ya da hani böyle sürekli üzüldüğümüz, sevindiğimiz, kaygılandığımız, korkuya kapıldığımız, duygu ürettiğimiz böyle hani artı eksi duygular, ondan sonra iyi kötü kavramlar yaratan sürekli olaylar deneyimleriz. Ta ki biz bunu nötr halde artı ya da eksi değil de hani ortada nötr halde durduğumuzda, siyah beyaz değil de gri bir alandan her ikisine de baktığımızda yavaş yavaş artık o bize tekrarlayan döngüler, tekrarlayan deneyimler hayatımızdan çıkmaya başlar. Bunun için denge çok çok önemli. Dengeli bakış açısı, nötrde kalabilmek, davranışlarımızda aşırıya kaçmamak, zayıf da kalmamak çok çok önemli. Mesela bedensel dengesizliklere baktığımızda çok fazla yediğimizde nasıl kilo alıyorsak sağlığımızı kaybediyoruz. Yani bir yerde aşırıya gittiğimizde diğer tarafta farklı bir olumsuz sonuç ortaya çıkıyor. Mesela çok hareketsiziz. Karşımıza muhtemelen sınav olarak çok hareketli insanlar çıkabilir. Yani yavaşızdır, hareketsizizdir. Ondan sonra böyle oturduğumuz yerden kalkmayı sevmeyiz falan. Bir bakarız etrafımızda böyle vızır vızır dolaşan bir şeyler vardır. Seni böyle sürekli dürtükleyen, seni daha hızlı olmaya zorlayan, Aktif insanlar, deneyimler, böyle hızlı hareketli bir hayat, seni zorlayan deneyimler mutlaka hayatına girecektir. Seni harekete zorlayan veya sen aşırı hareketlisin. Senin de sınavın şey olur muhtemel, böyle yavaş, ağırkanlı, seni yani böyle oturduğu yerden kalkmayan, tam tersi işte senin de sınavın o tarz insanlar olabilir. Sen hızlı olmaya çalıştıkça hayatında bir takım şeyler böyle akmaz. Yani yavaş yavaş sen böyle acele edersin. Her türlü şartları hazırlarsın bir şeyler olması için. Atıyorum bir ev alacaksın. Paranı hazırladın, baktın, araştırdın. Böyle kendince yapılacak her şey yaptın. O içindeki aşırı istek, aşırı heyecan, aşırı arzu senin bir türlü yani de denk gelmez o işin. Yani alamazsın, alacağın şeyi alamazsın. Halbuki şartlar hazırdır. <clears throat> Orada dengeyi kaçırdığın için, acele ettiğin için, hızlı, sabırsız davrandığın için hayatta sana dur bakalım, her şeyin bir vakti saati var. Her şey olacağı zamanda olur mesajını verir. O yüzden hani dengeli bir bakış açısıyla bakarsa bir insan, ay işte vakti saati geldiğinde niyetimde bir ev almak var, işte param hazır, şu bu, yani bakayım edeyim falan dediğinde gerçekten üzülmeden, kırılmadan, yorulmadan hani her şey tıkır tıkır o tarz bir bakış açısına sahip insanların <clears throat> istekleri, hedefleri gerçekleşir. Mesela bir insan çok naif, çok ince, çok kibar. Bunların da sınavı şey olur. Yani çok kaba insanlarla muhatap olmak zorunda kalırlar. Kabalık, çünkü içlerinde böyle kabalıktan nefret eden bir yanları vardır. Yani böyle tahammül edemezler neredeyse. Halbuki her insanın baktığında kendisinde göremediği kaba yanları vardır. Eğer sen içindeki o kibar ve kaba yanlarını dengelediğinde artık karşındaki sana kaba gelmemeye başlar. Ve senin için sorun olmaktan çıkar. Yani hayat aslında bize sen dışarıda gördüğün çirkin şeylerin sende de var olduğunu göstermek için, dengelemek için sürekli bizim ittiğimiz, görmezden geldiğimiz, işte eleştirdiğimiz şeyleri burnumuza, burnumuza, gözümüze, gözümüze sokar. Bunu ya bir bilinçli halde kimseyi ayıplamadan, işte her türlü dışarıdaki bizim için görmek istemediğimiz ya da çarpık bakış açısıyla ittiğimiz şeylerin aslında bizde de var olduğunu, sadece bizim onu kullanmadığımızı, sadece o görmek istemediğimiz şeyleri hani yapmayı seçmediğimizin farkına varmamız gerekiyor.
Dolayısıyla biz bunları ne kadar içimizde zıtları birleştirirsek, ne kadar içimizde zıtları bulursak hayatın içinde sorun olarak karşımıza çıkacak kişiler, olaylar değişir. Daha nötr, daha stabil, böyle daha böyle akışkan, fazla böyle pozitif ya da negatif duygu üretmeyeceğimiz deneyimler hayatımızda gerçekleşir. Dolayısıyla denge çok çok önemli. Dengeli bir insanın yanında ürettiği enerji de şey olur, güzel olur, yüksek olur. Yani etrafındakilere huzur verir. Yine mesela bu denge konusunda en çok deneyimlediğimiz <laughs> yerler ilişkiler. Biz kendi içimizde ne kadar dengedeysek ilişkide de tam bize benzer bir insanı bulma ihtimalimiz çok yüksek. Yani bu eşimiz olur, çocuklarımız olur, iş arkadaşımız olur, patronumuz olur. Yani ne bileyim hayattaki en yakınımızdaki bir iletişimde olduğumuz kişiler, biz ne kadar dengedeysek o kadar bizi az rahatsız eder. Mesela biz çok ne bileyim çok sinirli birisiyiz. Karşımıza çok sabırlı bir eş gelebilir. Bazen onun o sabrı bile bizi sinir edebilir. Ondan sonra yani içimizdeki aşırıya gittiğimiz noktaların tam karşısını bize veren genellikle eşler hayatımızdadır. Bu da <laughs> iki taraf için gerçekten büyük bir sınavdır. Ta ki işte o karşısında yadsıdığı şeylerin kendisine de olduğunu fark edene kadar. Kendi içsel dengesini sağlayana kadar o <clears throat> sorun olarak gördüğü şeyi deneyimlemeye çalışır. Kendisi dengeye geldiğinde bazen karşısındaki de dengeli davranışlarla onu artık rahatsız etmez. Eğer hayatından çıkması gerekiyorsa da sorun olan şey çıkar. Başka neler olabilir? Parasal dengeden bahsedebiliriz. Maddi dengeden. <clears throat> Yine hani parada dengeyi kaybet, paraya aşırı anlam yüklersen oradan sınanırsın. Ya yokluğunu görürsün ya çokluğunu görürsün. İkisi de sınavdır. Hani çok fazla paraya anlam yüklemeyip <clears throat> bunun sadece bir araç olduğunu farkına vardığımızda ihtiyacımız olduğu anda para bize gelir. Yani ne yokluk ya da ne de çokluk olgusuyla uğraşırız biz. Sadece ihtiyaçlarımızı farkındayızdır. Allah da onu bize gönderir.
Başka şey de önemli denge açısından, maddeyle manayı dengede tutabilmek. Sadece dünya hayatı için koşturursak bize öyle deneyimler gelir ki, yani manayı gözden ırak bir yerde tutarsak, görmezden gelirsek, maneviyattan, ruhsallıktan, görünmeyen şeylerin varlığından uzak bir hayat sürersek de Allah bizim gözümüze gözümüze ruhsallığı hatırlatacak deneyimler sunar. Ne bileyim, bir yakınımızı kaybedebiliriz. Gerçekten hani maddeyle çözemeyeceğimiz sorunlarla, anlamlandıramayacağımız, çözemeyeceğimiz sorunlarla karşılaşabiliriz manayı hatırlamak için. Yine aynı şekilde ruhsallıkta çok ileriye gittiğimizde, aşırıya gittiğimizde, sadece maneviyatla uğraştığımızda da dünyevi işlerimiz aksar. Ev işleri, en basitinden ev işleri aksar. Ondan sonra ne bileyim parasal işlerimiz, yani bir dünyalık geçimini sağlamak için bir gelire ihtiyacın var, ne bileyim belli bir düzene ihtiyacın var. Sosyal hayatta yaşayabilmek için belli bazı şeylere ihtiyacın var. Dolayısıyla hani orada da dengeyi kaçırdığında, ruhsallıkta ileri gittiğinde maddede eksikliğin başlıyor. Maddede ileriye gittiğinde ruhsallıkta eksiklik, <laughs> ters mi söyledim, neyse anladınız siz onu. İkisini de dengeli bir şekilde tutmak önemli. Duygusal denge de hayatın içinde insanları en çok birbirini yoran şeyler işte. Çok duygusal insanlar aşırı böyle hemen ağlayan, üzülen, ne bileyim sevinen, böyle rüzgar gibi insanları böyle savurur. O yüzden çok böyle duygularda da ileriye gitmemek lazım. Yani sevineceksen normal sevin, işte üzüleceksen normal üzül. Hani bilinçli üzül, yani bilincin yanında üzülmende bir sıkıntı yok. Yani farkındasın, bilerek hani artırırsın, azaltırsın, onda sorun yok ama sen duygularına kapılıp aşırı sevinir, aşırı üzülür, aşırı sinirlenir, aşırı korkarsan onlar da sana bir sürü deneyim olarak geri döner yine. Hani orada da duyguların seni yönetmesine izin vermeden sen duygularını bilincinle, kararında, ortada yaşamayı öğrenebilmeli insan. Benim bütün bu anlattıklarımı, <clears throat> şu ana kadar anlattıklarımı dengede tutabilmek kolay değil. Tabii belli bir olgunluk seviyesi gerekiyor. Bu seviyelere biraz 40'lı yaşlara kadar bunları deneyimliyorsun. Yani bir sürü sorunlardan geçiyorsun, bir sürü sorun yaşıyorsun. Ondan sonra ben nerede yanlış yapıyorum diye diye insan Neyin doğru neyin yanlış olduğunu araştıra araştıra, kendinde baka baka, deneyimleye deneyimleye biraz daha ortaya gelmeyi, hizaya gelmeyi hayat sana öğretiyor. Bunun için bazen en erken bir 40'lı yaşlara gelmek gerekiyor. Bazılarımız için bu 50'li yaşları buluyor, bazılarımız için 60'lı yaşları buluyor. Yani böyle artık dediğim gibi en erken 40, olgun bir bakış açısıyla daha nötrde, daha bilinçli, daha böyle etrafa huzur yayan bir enerjide olmak için, hayatından razı olmak için belli bir olgunluk seviyesine gelmek gerekiyor. Bunun için de tabii ki her insan, insanların gelebilmesi için uyanık olması gerekiyor. Yoksa hani kendi hayatında neler olup bittiğini çok fazla tabii ki check etmesi gerekiyor. Yaşadığı sorunlarla her insan uyanır mı? Uyanır bence. Yani ölene kadar her insan mutlaka bir şekilde kendi hayatının bilgesi olur. O yüzden olabildiğince erken olursak da etrafımıza faydalı, böyle nötrde bir enerji yayarak katkıda bulunabiliriz. Kaçırdığım şeyler var mı? Şimdi denge yaydığımız enerji açısından niye önemli diye birazcık bu konuyu açmak istersem eğer. Mesela bir odada 10 kişi var. Bu 10 kişinin 5 tanesi huzurda, 3 tanesi sinirli, öfke enerjisi yayıyor. 2 tanesi de nötr. Yani bir odaya girdi bunlar. Belli bir zaman sonra, yani birazcık oturduktan, konuştuktan sonra o odada neler olur? Yani 5 kişinin huzur enerjisi diğer 3 kişinin öfke enerjisini bastırır. Yani onları da nötrler. En azından hani öfkeden huzura geçmeseler bile nötre geçmeleri daha olasıdır. Diğerleri zaten nötrdeydi. Yani demek istediğim, yaydığımız enerji bizim dengede olmamız çok çok önemli. Öncelikle evimizdeki, birlikte yaşadığımız insanlara yansıyor bu enerji. Kimin enerjisi daha baskınsa. Mesela atıyorum benim çok böyle farkındalığım yüksek değil. Böyle gelişine göre bir insanım. Çok da hani sakin bir insanım olsam da karşımdaki insan öfkeli, onun enerjisine kapılma ihtimalim çok yüksek. Dolayısıyla hani bilinçli insanların ortamı enerjisel olarak yönetmesi de mümkün. Yüksek enerjiler, bilinçli enerjiler, maneviyatı güçlü enerjiler şeydir. Etrafa Güzel enerjiler yaydıkları için olumsuzu olumluya, olumsuz olumlu diye bir şey yok. Hani dengeden bahsederken aslında onları içimizde birleştirmeden bahsettik ama hani öfkeliyi biraz daha sakine atıyorum. Hani korkuluyu biraz daha tevekküle getiren bir tevekkül bilincine getiren atıyorum. Yani bunlar detaylandırılabilir. Enerji ayarlar. Bilmem <laughs> anlatabildim mi? Bu kişilerin küçük dairede yaydıkları enerji, ortam önce apartmanlarına, sonra semtlerine, sonra işte şehirlerine, ülkelerine kadar yayılabilir. Yani şey oluyor ya, bir sürü işte komplo teorileri diye <laughs> dinlediğimiz bir sürü videolar oluyor. İşte 2022'de şunlar olacak, bunlar olacak, işte ekonomi şöyle olacak, böyle olacak falan filan. Ne kadar çok korku enerjisi üretirsek biz, ne kadar çok olumsuz şey düşünürsek, ne kadar, yani mesela 100 kişiden 80'i korkuya kapılıp 80'i kaygılıysa eğer, o olayların yani ister istemez negatif deneyimler, o deneyimler yani o insanların başına gelecektir. Onu aman be hani pozitif düşünelim, hadi pozitif olsun <laughs> kıvamına gelinceye kadar. Yani olabildiğince dengede ruh halinde olabilmek bütüne de katkı sağlar. O yüzden öncelikle kendi hayatımızda belli bir dengeyi oturtmak, sonrasında da yakın dairemizde, çevremizde yaşadığımız insanlarla bütüne de katkı sağlar. Umarım anlattığım şeyler anlaşılmıştır. Dengeyi anlatabilmişimdir. <laughs> Huzurda kaldığımız dengeli bir ruh haliyle etrafa faydalı olduğumuz insanlar olabilmemiz dileğimle. İyi seneler tekrardan. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum herkesi.